Veriler toplamının veri sayısına bölünmesine biz aritmetik ortalamayı bulma işlemi diyoruz. Örneklerle inceleyecek olursak ilk örneğimiz şu şekilde. üç tane arkadaş var. Boy uzunlukları verilmiş. Bu boy uzunlukları verilen arkadaşların boy ortalamasını, aritmetik ortalamasını, boyların aritmetik ortalamasını bulalım diyoruz. Her birinin boyunu incelendiğinde ilkinin boyunun yüz otuz santim olarak verildiğini, diğer arkadaşın boyunun yüz kırk beş olarak verildiğini ve diğerinin en uzun olanın boyunda yüz altmış verildiğini buluyoruz. Bunlar toplandığında şu ikisinin toplamı üç yüz beş yapacaktır. Artı yüz otuzla topladığımda dört yüz otuz beş olarak bu toplamın sonucunu bulacağım. Kaç kişi var? üç kişi var. Dolayısıyla ortalamayı bulmak için bu boylar toplamını üçe bölmem gerekecektir. dört yüz otuz beş üçe bölündüğünde bir defa olacak. üç, on üç, dört defa olacak. on iki, beş. Demek ki bu dört kişinin boyları ortalaması yüz kırk beş santim olmakta diyoruz.
Atom ve yapısını incelemeye devam edelim. Değerli öğrenciler, önceki dersimizde atomu oluşturan parçacıkların elektriksel yüklerini sizlere ifade etmiştik. Hatırlayacağımız gibi elektronlar negatif yüklüydü, protonlar ise pozitif yüklü parçacıklardı, nötronlar ise yüksüzdü. Şimdi de bu parçacıkların kütlelerini yorumlayalım. Birinci şekilde görüldüğü gibi bir tane protonun kütlesi yaklaşık olarak bir tane nötronun kütlesine eşittir.